Biz bebek asker Elif'i, Gamze'yi ve çocukları kaçırdı. Hemen bir şey yapmamız lazım Rüzgar. Onları kurtarmamız lazım.
Evet Arda, farkındayım.
He? Telefon çalıyor. Nerede telefon?
İşte şurada yatağın üstünde.
Kim arıyor? Hemen bakalım.
Arda benim telefon da çalıyor. Arayan numara gözükmüyor, gizli numara.
Alo, kimsin?
Alo, kimsiniz? Cevap verin.
Arda yardım et. Ölmek istemiyorum. Lütfen aşkım kurtar beni. Elif neredesin? Yeter bu kadar. Alo, beni duyuyor musunuz? Arda, Rüzgar, iyi dinleyin beni.
Bebek asker Gamze nerede?
Elif'i rahat bırak. Öldüreceğim seni. Acımam yok. Dediklerimi yapmazsanız Elif de Gamze de ölür. Anlıyor musunuz beni? Şimdi sessiz olup iyi dinleyin. Ne istiyorsun söyle. Arda, Rüzgar, özel güçleriniz var. Size böyle bir oyun hazırladım. Sizden bir taş istiyorum. Şimdi size tarif ettiğim yere gidip bana bu taşı getireceksiniz. Sadece 10 dakikanız var. 10 dakika içinde bana bu taşı getiremezseniz Elif'i de Gamze'yi de çocukları da unutun. Anladınız mı? Tamam, adresi ver. İstediğin taşı sana getireceğiz.
Evet, onlara bir şey yapma yeter ki.
Veriyorum adresi. İyi dinleyin. İşte bahsettiği yer burası. Buradan aşağı ineceğiz Rüzgar. Hazır mısın? Ne kadar korkunç gözükse de bunu yapmamız lazım Rüzgar.
Arda oğlum şu gelen sesleri duymuyor musun? Nasıl ineceğiz biz buraya?
Hadi hadi beklemeyelim.
Yavaş ol Arda.
Anneciğim nasıl bir yaratık bu böyle? Şu seslere bak. Rüzgar korkuyorum.
Arda oğlum bak ölürüz burada. Çıkalım lütfen.
Hayır oğlum ben çıkmam. Elif'i ve çocukları kurtarmak için o taşı almamız lazım buradan.
Bağırma lan, ne bağırıyorsun manyak? Yaratık duyacak şimdi.
Tamam tamam. Gel benimle hadi. Hı? Olamaz. Bu Warden. Hop. Abone olup like atmayı unuttun. Ben öyle her yerden çıkarım. Abone olup like atarsan iyi olur yani, bak en heyecanlı yerde durduk. Sen de bir zahmet abone ol, like at, bildirimleri açarsan da kralsın be. Yaptın mı? Bak videoya geçiyoruz. Abone olup like atmayı unutma ona göre. Rüzgar, sana bir iyi bir kötü haberim var.
Arda geliyor.
Merak etme bizi göremez. Ama çok iyi duyabilir. Sessiz ol. En ufak sesleri bile duyabilir. O yüzden yakınlarımızdayken çıtını çıkartma. İşte acaba bu mu? Bu taştan bahsediyor galiba.
Evet Arda hadi al şunu çıkalım. Şu yaratık hala bizi fark etmedi hadi.
Tamam Rüzgar alıyorum. İşte aldım onu.
Tamamdır hadi gidelim.
Tamam hiçbir sıkıntı olmadan şuradan çıkalım hemen. Yaratık bizi duymadan hemen sol taraftan kaçarız.
Tamamdır. Hadi Arda. Çabuk çabuk.
Aa, olamaz.
Koş Rüzgar koş. Sesimizi duydu, öldürecek bizi, kaç. Olamaz. Hı. Koş Rüzgar.
Arda, nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum, koş. Olamaz, çıkmaz burası. Köşeye sıkıştık. Rüzgar 3 deyince.
3.
Hı.
Olamaz.
Koş Rüzgar koş.
Yakalayacak beni. Aa, Arda.
Hı, Rüzgar.
Yardım et.
Aa!
Sağ ol Arda. Geliyor.
Koş koş çabuk. Olamaz.
Anneciğim.
Çabuk çabuk, çıkış bu tarafta. Hadi hadi, arkana bakmadan koş Rüzgar.
Geliyorum.
Oh işte çıkışa ulaştık. Çabuk çıkalım hemen buradan.
Hadi hadi, çek beni yukarı.
Ha? Hadi Rüzgar gel.
Aa, geldim geldim. Oh be.
Aldık oğlum, başardık, çıktık oradan.
Bir daha asla yapmam bunu.
Ha? Alo. Son bir dakika. Hızlı olsanız iyi edersiniz. Hayır geliyoruz, bekle. Sadece sen tek gel Arda. Bir oyun oynamaya kalkmayın. Anladınız mı beni? Tek başına geleceksin. Taşla beraber gel. Tamam tamam, tek geleceğim, anladım.
Ne oldu, ne diyor?
Gidiyoruz Rüzgar, çabuk gel. Son bir dakikamız kalmış, çabuk. Ha, sıkı tutun. Bunların geleceği yok. Süre de doldu. Anlaşılan buraya kadarmış Elif. Arkadaşın Gamze de orada. O da düşecek. Arda ve Rüzgar sizi hiç sevmiyormuş. Bunu anladım ben. Bebek asker, ne yaptım ben sana, yapma. Ha, işte geldim. Bırak Elif'i. Ha? Vay, hiç beklemiyordum. Hadi istediğin şeyi getirdim. Bırak Elif'i. İlk önce taş. İlk önce Elif'i bırak. Pazarlık yapacak durumda değilsin. Gönderirim aşağı onu. Arda lütfen. Al taşı. Çözün onları. Kadınları ve çocukları serbest bırakın. Oh, Arda! Elif çabuk aşağı git. Gidiyorum tamam. Aferin Arda, taşı almayı başarmışsın. Kurtardın onları. Bebek asker bu yanına kalmayacak, biliyorsun değil mi? Evet biliyorum. O yüzden şimdi... Aa! Aa! Sizi serbest bırakırsam intikam için bana saldıracaksınız. Sanki bilmiyorum.
Hadi Arda, nerede kaldı bu? Nerede kaldı? Aa!
Rüzgar da yakalandı mı?
Komutanım evet, adamımız onu da yakalamış.
Güzel, bağlayın şunları. Rüzgar nerede kaldı? Getirsenize onu da.
Komutanım geliyorlar, merak etmeyin. İşte geldiler komutanım. Haydi indir şunu.
Güzel. Şunu da bağlayın hadi.
İşte aşağı indim. Ama Arda hala aşağı inmedi. Ne yapıyorlar orada? Neden Arda hala aşağı inmiyor? Elif, ben geldim. Arda ve Rüzgar nerede? Arda yukarıdaydı. Sanırım Rüzgar da yukarıda.
Evet, buraya kadar Arda ve Rüzgar. Gidiyorsunuz aşağı.
Bebek asker, yapma. Dur. Her dediğini yaptılar. Neden yapıyorsun?
Böyle olması gerekiyor. Haydi itelim şunları. Hayır!
Hayır!
Hop, işte kurtardım onları.
Arda, Rüzgar, iyi misiniz?
Hayır, olamaz.
Komutanım, gidelim buradan.
Gidiyoruz. Çabuk çabuk koşun helikoptere. Aa, aa.
Arda, iyi misin?
Hayır, olamaz. Çabuk çözün ellerimi. Çabuk çöz. Gitmem lazım. Arda dur, gitme. Hayır, gel buraya bebek asker.
Komutanım, arkamızda.
Al bunu.
Olamaz, ağ atıyor. Düşüyoruz.
Ha, işte geldim. Bebek asker. Aa, Arda. Değdi mi ha? Değdi mi? Söyle bana. Arda, bana ne yaparsan yap. Hak ediyorum her şeyi. Öldür beni. Hayır. Ben senin gibi kötü olmayacağım bebek asker. Bundan sonra benden, ailemden ve sevdiklerimden uzak dur. Artık senin gibi bir arkadaşım yok. Sana hiçbir şey yapmayacağım. Ne halin varsa gör. Bana yaptıklarına rağmen sana hiçbir şey yapmıyorum. Ne halin varsa gör.